Arkadaşlar şu anda Minecraft halini izliyoruz. Şarkı çaldığına göre öldü. Ayağında bir şey varmış. Ayakkabında. Abi bu nasıl bir mantık? Kazmayla odun mu kazılır? Odun kırılır lan kazılır. Aslında o şeyi kendisi yapıyor. O çukuru kendisi yapıyor. Şarkı çaldığına göre ölecek. TNT patlayacak. Ama o geberdi. Ronald Fatih buldu. Bak o kadar kazıyorsun. Yani neden merak ediyorsunuz ya şunları? Suya atlamaya çalışacak ve geberecek. Aa, yanlışlıkla şey koydu. Altı boşmuş. Geberir tabii. Aa, bu nasıl bir şans? Oğlum bu adamlar neden her şeyi merak ediyor ya? Ne geberiyor? Bile bile attı ya. Kendini bile bile attı ya. Adam video içeriye çıksın diye yapıyor. Ay kanka. Ay kanka diyorum arkadaşlar. Ya onun altı şey olacak herhalde, yok.
Mhm. Okay. Erika oder Waltraud? Okay.
Lavın altında doğacak kesin. <laughs> Arkadaşlar şunu da silek. Biraz geçek. Kesin anvil düşecek. Yok, creeper. Ama bile bile üstüne gitti adam. Tamam arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.